Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seçil Demiral Kaplan. Bugün sizlerle Mart ayı son sipariş koli açılışımı yapacağız. Evet, kolimizi açmaya geçelim. Bismillah, şöyle şu ambalajından kurtulalım. Evet, şuradaki bantlarından kurtulalım. Evet, bu ay bayağı bir siparişim oldu benim müşterilerimden. Evet. Biraz makasla zor oluyor arkadaşlar. Ama olacak galiba. Evet, ben de merak ediyorum siparişlerimi. Evet, kolimizi açtık. Bakalım içerisinde neler varmış. Evet, Şubat ayı gibi Mart ayı da benim için çok bereketli geçti çok şükür. Koronavirüsünden dolayı biraz işlerimin sekteye uğrayacağını düşünmüştüm. Ama çok şükür öyle olmadı. Güzel siparişlerim oldu. Evet, şimdi onları sizlerle paylaşacağım. Neler sipariş verdiğimi. Evet arkadaşlar, şöyle inci sabunumuzla başlıyorum. Evet, gördüğünüz bu inci sabunu çok güzel bir sabun arkadaşlar. Farmasi'nin gerçi bütün sabunları çok güzel ama bunun kokusu gerçekten bir başka, harika bir kokusu var. Arkadaşlar bu ürün ayrıca yüzünüzdeki böyle sivilceler oluyor mesela bazı kişilerin yüzünde minik minik pütürcükler oluyor. O pütürcükleri yok ediyor sürekli kullanıldığı zamanlarda. Ayrıca cildinizi canlandırıyor. Güzel bir parlaklık kazandırıyor cildinize. Hem vücut içinde kullanabilirsiniz ayrıca bu güzel sabunu. Kokusu da gerçekten muhteşem. Tavsiye ediyorum, alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir ürünümüz daha vardı siparişlerimizden. Farmasimi'nin ürünü. Üçü bir arada arkadaşlar. Hem şampuan hem vücut jeli hem de yüz yıkama ürünü olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kaç milim? Buradan 400 milim arkadaşlar. Bayağı da büyük bir ambalaj. Çok güzel. Ayrıca kokusunu da sizinle paylaşayım. Evet arkadaşlar, parfümlü bir kokusu var. Çok güzel gerçekten. Bunun jelini eşim kullanıyor. Çok güzel bir kokusu var gerçekten jelinin de. Aynı jeli gibi şampuanı da gerçekten harika kokuyor. Tavsiye ediyorum. Eşinize ve sevdiklerinize alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle 3 tane Mart ayı içerisinde üçlü kampanyalı kremlerimiz vardı. Ben 2 tane Deniz, okyanus koku, okyanus esintili ve bir tane de argan yağlı olmak üzere sipariş verdim. İkisi müşterimin siparişi, diğeri de kendim kullanacağım. Arkadaşlar bu kremler gerçekten çok güzel. Ellerinizi yumuşacık yapıyor. Ayrıca biliyorsunuz koronavirüsünden dolayı ellerimizi sık sık yıkıyoruz ve jel ve dezenfektanlar kullandığımız için ellerimiz çok kuruyor ve yıpranıyor ve tahriş oluyor. Bu nedenle de ellerimize iyi bir bakım yapabilmemiz için sürekli krem kullanmamız gerekiyor. Siz de bu kremleri tercih ederek ellerinize güzel bir bakım yapabilirsiniz. Ayrıca biliyorsunuz kimyasaldan uzak güzel ürünler. Hem kokuları da gerçekten muhteşem. Sizlere öneriyorum bu muhteşem kremleri. Sizler de alarak deneyebilirsiniz bu güzel ürünleri. Evet arkadaşlar, siparişlerime devam ediyorum. Şöyle iki tane bulaşık sıvısı siparişim vardı benim. Birisi benim, birisi müşterimin arkadaşlar. Böyle 300 milim olan bir ürün. Arkadaşlar bu ürün çok güzel gerçekten. Elleriniz eğer kuruysa, yani cildiniz kuruysa ve ellerinizde egzama gibi cilt hastalıklarınız varsa bu ürünü tercih etmelisiniz. Çünkü bu ürün hem ellerinize bakım yapıyor hem de çok güzel bir şekilde yani bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Çok güzel bir kokusu var ayrıca. Arkadaşlar konsantre olduğu için bu ürün sulandırıp kullanıyorsunuz ve uzun sürede size gidiyor. Tercih edebilirsiniz. Yani tavsiye ediyorum sizlere de bu güzel ürünü mutlaka alıp deneyin. Evet arkadaşlar, devam ediyorum siparişlerime. Evet, mutfaklarımızın olmazsa olmazı yağ kir çözücümüz arkadaşlar. Bu da yine müşterimin siparişi. Arkadaşlar bu ürünümüzde 500 milim, bayağı büyük bir boyu var. Ayrıca şöyle bir aparatı da size ücretsiz olarak gönderiliyor farmasi tarafından. Şöyle bırakıyorum. Arkadaşlar bu gerçekten bizim mutfaktaki kurtarıcımız. Ben bu ürünü kullanıyorum. Bayağı da bir iki tane falan tükettim yani. Ayrıca arkadaşlar konsantre bir ürün. Bu da yine bir kere püskürttüğünüzde ve nemli bir bezle yağları ve kirleri güzel bir şekilde temizleyebiliyorsunuz zorlanmadan. Mutfağınızın işte ocak kısmında, fırın kısmında, tezgahlarınızda, ocaklarının mesela seramik alınlarında kullanabilirsiniz çok rahatlıkla. Davlumbazlarınızda mesela kullanabilirsiniz. Tavsiye ediyorum sizlere de, mutlaka alıp deneyin farmasinin yağ kir çözücüsünü.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum siparişlerime. Şöyle bir tane saç şekillendirici siparişim vardı. Evet, Styling Go Hair Styling Krem 7/24 etkili arkadaşlar. Arkadaşlar bu saç şekillendirici kıvırcık ve dalgalı saçları için kullanılıyor arkadaşlar. Burada da yine yazıyor. Arkadaşlar bu kremi banyo yaptıktan sonra nemli olan saçlarınıza uyguladığınızda saçlarınız eğer kıvırcık ise daha böyle güzel bir kıvırcık haline geliyor. Bukleleri daha belirgin oluyor. Eğer dalgalı ise de çok güzel bir şekil alıyor arkadaşlar. Ve 7/24 şekli hiç bozulmadan kalıcı bir şekilde saçlarınızı kullanabiliyorsunuz. Ayrıca içerisindeki minerallerle saçınızı hem bakım yapmış oluyorsunuz. Bu ürün ayrıca arkadaşlar saçınızı bakım yaptığı için saçınızı güçlendiriyor ve çabuk uzamasını sağlıyor arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. 200 milimlik bir ürün. Büyük bir ambalajı var. Bayağı bir uzun süre kullanırsınız yani. Tavsiye ediyorum, mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, yine siparişlerimden şöyle bu ay indirimli olan ürünlerimizden karbon siyah maskemiz vardı. Arkadaşlar bu ürün gerçekten çok güzel. Bu siyah noktalarınızı bir mıknatıs gibi çekip alıyor vücudunuzdan. Yani kullanın siz de mutlaka, hani deneyin bu ürünü. Eğer siyah noktalarınız varsa kolaylıkla bu ürünü kullanarak siyah noktalarınızdan kurtulacaksınız. Şöyle iki tane, bir tane alana bir tane bedavaydı bu ay içerisinde. Şöyle bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle 100 TL alışverişlerde farmasi şans kataloğumuzda indirimli bir ürün olarak yer alıyordu bu vücut jelimiz arkadaşlar. Love Me Edition 500 milimlik bir ürünümüz. Çok güzel bir kokusu var arkadaşlar bu vücut jelimizin de. Ben çok beğeniyorum gerçekten. Aldım. Yani uygundu. İndirimli bir fiyatı aldım arkadaşlar. Eğer müşterilerim tercih ederse bunu satabilirim. Tercih etmezlerse de kendim de kullanabilirim. Çünkü kokusu çok güzel gerçekten. Şöyle bırakıyorum bu ürünü de. Evet arkadaşlar, şöyle kaş kalemi var. Bir tane Liner'ın numarasını da söyleyeyim. 1 numara arkadaşlar. Bunu kendime sipariş verdim arkadaşlar, kaş kalemini. Bunu gün içerisinde kullandığınızda kalıcı bir etkisi oluyor arkadaşlar ve kaşlarınızı güzel bir şekilde şekillendiriyor. Sizlere de tavsiye ederim. 3 tane renk seçeneği bulunmakta. Şöyle kaş kalemimizi de bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle Farmasi'nin Farmacolor saç boyası arkadaşlar. Amonyaksızdır arkadaşlar. Bu ağır bir koku olur genelde saç boyalarında. Bu boyamızda o koku yok. Yani sizi rahatsız eden bir kokusu yok. Bu çok güzel. Ayrıca içerisindeki zeytin aroması ile beraber saçlarınızı hem bakım yapmış oluyorsunuz hem de kendinizi güzelleştiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, kalıcı bir renk veriyor saçlarınıza. Ayrıca arkadaşlar 15 tane de renk seçeneği bulunmakta. Burada şu anda göremiyoruz. Evet arkadaşlar, hem beyazları çok güzel kapatma özelliği de var bu boyamızın. Sizlere tavsiye ediyorum. Ve hem saçlarınızı boyarken kendinizi de zehirlememiş oluyorsunuz. Doğal bir ürün kullanarak saçlarınızı güzelleştiriyorsunuz. Ürün içeriğini göstereyim size. İçerisinde neler var. Şöyle bir tane boyamız var arkadaşlar. Şöyle bir tane renk açıcımız var. Evet, şöyle bir tane saç bakım kremimiz var. Ve bir tane de arkadaşlar bir çift eldivenimiz çıktı. Evet, ürün içeriği 4 tane üründen oluşmakta. Sizler de bu güzel ürünü alıp deneyebilirsiniz. Hem saçlarınızı şekillendirirken, daha doğrusu güzelleştirirken zehirlenmemiş olursunuz. Sağlıklı bir şekilde saçlarınızı güzelleştirmiş olursunuz. Şöyle bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yine 100 TL alışverişte 3.99 TL'ye gelen bu güzel el temizleme jelini tercih ettim yine. 75 milim arkadaşlar, çanta boy. Çantanızda taşıyarak bunu istediğiniz zaman ihtiyacınız olduğunda ellerinizi bu el temizleme jeliyle dezenfekte edebilirsiniz. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Kokusuz. Hiç sizi rahatsız eden bir kokusu yok. Elinizde var yok gibi yani anında kuruyor arkadaşlar. Hiç böyle yapış yapış bir etkisi yok. Çok güzel bir ürün. Tavsiye ediyorum sizlere de. Evet arkadaşlar, bu ürünümüzü sona bıraktım. Size bu ürünü biraz tanıtmak istiyorum. Çok güzel bir ürün var şu an elimde. Lavanta spreyi arkadaşlar. Şöyle bir güzel bir ambalajı var. Evet, şöyle bir açıp size göstereyim şişesini de. Evet arkadaşlar, şöyle güzel şık bir şişesi var, 50 milim. Arkadaşlar bu lavanta spreyi gerçekten çok güzel bir ürün. İçeriği de arkadaşlar neden oluşmakta onu size buradan söyleyeyim. İçerisinde arkadaşlar lavanta yağı, papatya, sardunya ve melisa yağı bulunmakta arkadaşlar. Arkadaşlar bu yağlar zaten aromatik yağlar arkadaşlar. Yani insanı rahatlatan, sinirlerini yatıştıran, stresini azaltan yağlar arkadaşlar. Yani bu ürünü kullandığınızda hem stresiniz gidiyor, hem rahatlıyorsunuz, Ve ayrıca arkadaşlar uyku sorunu ve baş ağrısı yaşıyorsanız hem başınızın ağrısını gideriyor bu ürün, hem de güzel bir uyku çekmenizi sağlıyor. Yalnız şöyle kullanmanız gerekiyor. Eğer yetişkinler kullanıyorsa arkadaşlar uyumadan önce yastıklarına bir kere püskürttüklerinde bu ürünü güzel bir uyku çekiyorlar arkadaşlar. Sabaha kadar derin bir uyku çekiyorsunuz bu ürünü kullandığınızda ve sabahleyin dinç olarak kalkıyorsunuz. Eğer arkadaşlar çocuklarınız ve bebekleriniz huysuzlanıyorsa, uykusuzluk yaşıyorsa bu ürünü çocuklarınızın çocuk odasındaki tülüne veya perdesine bir kere püskürttüğünüzde bu lavanta kokusu zaten odayı kaplayacaktır. Ve bu lavantanın rahatlatıcı etkisi çocuğunuzun hem uykusunu güzel uyumasını sağlayacaktır hem de kendisini rahatlatacaktır arkadaşlar. Gerçekten harika bir ürün. Siz de alıp deneyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir etkisi daha var. Mesela okula giden çocuklarımız var. Hem kız çocukları olsun, erkek çocukları olsun. Kız çocuklarımızın mesela saçlarına püskürtebilirsiniz bunu. Erkek çocuklarımızın da yakasına veya kıyafetini püskürterek şöyle çocuklarımızı bitlerden koruyor arkadaşlar. Haşeralardan koruyor. Yani bitler lavanta kokusuna gelmez. Siz de araştırıp bunu öğrenebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar yazın mesela yine haşeralar baş gösteriyor. Her yerde mesela sivrisinekler ve sinekler oluyor. Onları da vücudumuzdan uzak tutabilmemiz için bu lavanta spreyini kullanabiliriz. Mesela vücudumuzun açık olan kısımlarına veya işte kolumuza veya işte bacağımıza bunu püskürtüp güzelce vücudumuza yaydığımızda sivrisineklerin ve sineklerin bize gelmediğini, yaklaşmadığını siz de göreceksiniz, deneyimleyeceksiniz. Bu ürünü mutlaka alın, evinizde bulunsun. Yani şiddetle bunu tavsiye ediyorum. Çok güzel bir ürün. Siz de yine araştırıp öğrenebilirsiniz. Evet, şöyle bırakıyorum. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ay içerisinde, Mart ayı içerisinde 275 TL <clears throat> alışverişi tamamladığınızda şöyle farmasinin size güzel teşvik hediyeleri vardı. Ben de bu temizlik paketini tercih ettim. Leke çıkartıcısını ve çok amaçlı temizleyicisini sürekli zaten evimde de kullandığım ürünler arkadaşlar. Yine buradan size milimlerini söyleyeyim. 500 milim ve 500 milim. Arkadaşlar bu ürünler zaten çok güzel. Bu çok amaçlıyı zaten her yerde kullanabiliyorsunuz. İşte halı silmede, cam silmede, yer silmede, işte mutfağınızdaki tezgahlarınızı silmede her yerde bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Çok hoş da bir kokusu var. Ayrıca konsantre bir ürün. Çok az bir şekilde koyduğunuzda çok güzel köpüren bir ürün. Bu leke çıkartıcımız da yine kıyafetlerimizde lekeleri çok güzel bir şekilde çıkartan bir ürün.
Bu da yine iki kat konsantre arkadaşlar. Çok az bir şekilde kumaşınıza, tabii kumaşınızın durumuna göre işte lekenize uyguladığınızda lekenizi güzel bir şekilde çıkartan harika bir ürün. Evet arkadaşlar, son olarak şöyle faturamız çıktı kolimizden. Evet arkadaşlar, Mart ayı son siparişlerim benim bunlardı. Sizinle de paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, farmasi üyeliği için videomun altında linkim bulunmakta. Linki tıklayıp oradaki formu doldurup kaydettiğinizde, üyeliğinizi gerçekleştirdiğinizde ben sizi zaten sistemden görüp WhatsApp grubuma ekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz de gerçekten farmasiye üye olun. Size de tavsiye ediyorum. Çünkü hem bu ürünleri daha uygun bir fiyata sahip oluyorsunuz, hem de bu ürünleri daha uyguna alıp katalog fiyatını satarak güzel karlar elde edebilirsiniz. Hem kendinize hem de ailenize katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Farmasiye gelin, kazanırsınız yani. Bundan şüpheniz olmasın. Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zilinizi açarsanız bir sonraki videomdan da haberdar olursunuz. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.